Aras gel bak bak sana neler aldım. Gel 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 bak. Anne sana neler aldı? Bir aç bakalım neler varmış anneciğim. Dök bakalım. Aa, dur şunu alalım. Neler varmış annem, ben sana neler aldım böyle, gördün mü? Hey, otur bakalım. Ah, kek. Evet, o da kek. Başka ne varmış göster bize. Başka ne aldın? Anne sana ne almış başka? Evet, en sevdiğin şey süt dilimi. Başka? Evet, bisküvi aldım oğluma. Başka? Bir de cips aldım. Bir tane daha bisküvi. Aras'ın en sevdiği şeyler. Evet, çikolata aldım oğluma. O da çikolata. O da çikolata. O da çikolata anneciğim. Başka ne aldın? Evet, o da. Bakalım burada ne var? Bunlar ne peki? Evet, o da çikolatalı gofret. Evet. O da. Hı hı, aynısı. Sevdin mi sen bunları? Hangisini açayım sana oğlum? Hangisini yiyeceksin? Çikolatalardan bir tane açabiliriz. Ay, hepsini de buraya böyle dizmiş. <laughs> Aferin sana. Hı hı, evet. Başka ne aldım anneciğim, bir göster. Evet, o da Coco Star çikolata. Evet, onun aynısından. Sen onu seviyorsun diye fazla fazla aldım. Evet, o da süt burger. O da süt burger, çilekli. Evet. O da süt dilimi. O da süt dilimi. Ay, hepsini de böyle yaptı. Aferin sana. Başka? Cips. Bir de cips aldım oğluma. Bak. Orada da cips var. Evet, orada da bisküvi. Aras hadi bana göster, hangisini açayım anneciğim? Hangisini yiyeceksin? Onu mu yiyeceksin? Açayım mı? Hangisini yiyeceksin? Açayım, hadi göster. Tamam, hadi açalım. İstersen muz da yiyebilirsin. Muz vereyim mi peki? Hı? Böyle muz yer misin?
Hangisini yiyeceksin anneciğim? Tamam. Hepsi senin. Afiyetle ye, tamam mı? Afiyet olsun. Hadi anneye bir tane öp. Öp anneye, teşekkür et. Oy, teşekkür ederim anneciğim. Ay, seni çok özledim. Tamam, hadi açacağım. Hadi bay bay. Hoşça kalın.